Diğer bireylerin generali ama bu onları öne geçirmez.
Hı.
Ondan sonra ise final bosslar gelden. Dur bir dakika. Final bosslardan önce level sayısına bakalım. Level sayısı Stick War Saga'da çeşitli. Generalleri yendiğimiz bölümler bile efsane.
Hı.
Video mu çekiyorsun baba?
Evet.
Ama Stick War Legacy'deki tek bölümler 12 tane bölüm var. Oyunun ilk leveli okçular, karpuz, o kılıçlılar, Ispartalılar karşı saldırı.
Tamam, hadi gidelim.
Ondan sonra ise büyücü dede. Büyücü dede üstüne üstlük okçu kılıçlı. Okçuların ve kılıçlıların birlik olduğu bölüm. Aynı şekilde Ispartalıların ve okçuların birlik olduğu bir bölüm. Ice Hill. Orada düşman bayağı güçlü, takviyesi.
Tamam, hadi gidelim.
Takviyesi bayağı güçlü. Ondan sonra ise bir